Gel. Galatasaraylılar Gel. da gelsin. İşte, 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 Kapat. Tek ver. ver. Kadrajı tek ver. Şimdi tamam. bu arkadaşımız yok. Tek verme. 3 dakika. Sen Mehmet e, çok iyi 1987'de Galatasaray Avrupa şampiyon e, Türkiye Ligi'nde 15 sene, 13 sene sonra sonra şampiyon olduktan sonra yetmez bize bir kupa. Şimdi hedef Avrupa diye tribünde bir pankart vardı. Ertesi sezonun birinci maçı mıydı? Bir sonra yani şampiyon 13 sene şampiyon olmamış. Takım 13 yıl sonra şampiyon oluyor, yetmez bize bir kupa, şimdi hedef Avrupa diyor. O sene Galatasaray, Widzew diye bir takımla oynadı. Hmm. Polonya'da, Polonya'da, bizim Türk takımlarının önüne gelenden 8, 6, 5 yani 2-1 falan yenildik mi şerefli ettik yani. Yenildik ama ezilmedikler vardı Bak bu yenildik ama ezilmedikler falan vardı. Hani şimdi siz diyorsunuz ya, ya nasıl yenemezsin Danimarka'yı falan diyoruz ya biz. Onlar bize 5-6 atıp gönderiyordu. Widzew Łódź diye Polonya takımına karşı şampiyon muydu Polonya'da? 85-86 sezonu bir sene önceden bahsediyoruz. Widzew Lotus deplasmanında Galatasaray kazandı abi. 2-1. Ya bir şey mi var acaba filan? Ertesi sene Galatasaray Avrupa'da böyle bir iki maç kazanıyor. Bir oynuyorlar, bir şeyler oluyor. Rapid Vienna maçları, şey, PSV maçı o sene mi? Galatasaray tarihi... O sene PSV maçı. En önemli Avrupa Kupası maçı aslında PSV Eindhoven'ın 2-0 yendiği evet. maçtır. 3-0'ın arkası. Orada eğlendik. Evet. Abi iki dakika var. Galatasaray PSV Eindhoven'la eşleşiyor. PSV Eindhoven ilk maçı 3-0 kazanıyor. İkinci maçı Galatasaray burada 2-0 kazanıyor. O PSV başka hiçbir takıma yenilmeden Avrupa şampiyonu oluyor o sene. Başında Hiddink. Tamam. Galatasaray böyle bir Witzel Lotz'u deplasmanında yenmeler, bir PSV'ye ilk mağlubiyeti tattırmalar ufak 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 bir şeyler gösteriyor bize ufak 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 89'da yarı final yapıyor. Sonra eleniyorlar bir Roma maçları var. 92-93. Böyle kritik maçlarda puan kayıpları var. Mesela çok saçma sapan şey. yerlerde. Werder Bremen. Son bir. Bir Werder Bremen dakikası var. Efendime söyle ne bir son bir diye. Sayıyorum süreyi sayıyorum ha, dakika son kaldı. Son bir yok çaldın yarım 30 saniye mi? Bir tamam. Verder Werder Bremen maçı var son saniyede girmiyor. Bir Roma maçı var. Kanije işte burada böyle vuruyor. Arif direkten dönüyor bir şeyler oluyor. Girmiyor. Hayretin Hayrettin iki tane Bil yiyor şeyden. Atletico Bilbao'ya gidiyorsun. Goyero diye bir adam bir gol atıyor. Hiçbir iddiası olmayan Bilbao'ya yeniliyorsun. Şampiyonlar gibi tur tabii. Hani hep böyle bir yerlere geliyorsun. Bir sıçrayamıyorsun. Ama o yolun sonunda bu hataları yapa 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 Chelsea'den de 5 yiyorsun. Sonra o yolun sonunda UEFA kupası. Arada Fener'den de 4 yiyorsun içeride. Şu an Beşiktaş'ın da yaptığı bu. Bilic gibi. başladı. Ufak ufak bir şeyler gösterdi kültür, fikret orman. Ufak ufak bir şeyler gösterdi. Işte gösterdi gösterdi, tamam. gösterdi gösterdi gösterdi. Bir işten sonra şen olacak. Geçen senenin devamı gibi görünüyor bu şimdi Lyon. Lyon'da sen penaltıyla kaybettin abi yarı finali. Doğru. <laughs> şimdi bir kültür yolculuğudur bu. Hı. Bir vizyon yolculuğudur. Bir önce yola çıkmak gerekir önce yola çıkmak gerekir. Aksiyonsuz vizyon halüsinasyondur demişler. Çok güzel söz. Bir daha söyler misiniz? Aksiyonsuz vizyon halüsinasyon halüsinasyondur. Duvara yazılır biliyor musun? Vizyonsuz aksiyon da öyle ama. Evet. Ya da William Blake demiş. Şeyi. Neydi onun bir şiiri vardı. Bir lafı var William Blake'in İngiliz şairi. Harekete geçilmeyen hayal hastalıktır. Takıntı işte öyle bir şey zaten. Hı. O yüzden bir vizyon koyacaksın önce. Galatasaray 1987'de koydu o vizyonu. 89'da yarı final geldi. Ta 2000'de kupa geldi. Adım adım bu işler diyoruz. Bu işler oradan sekti, buradan girdi, oradan ife attı bilmem, oldu, ne? bilmem ne. Ama vizyondur bu işler. Birine nasip olacak en sonunda ona oldu. Fikret Orman geldiği günden beri UEFA kupası diyor. Avrupa'da bir kupa diyor. Şampiyonlar gide Alacak halimiz yok diyor. O yüzden UEFA kupası. Hı hı. Çünkü bizim bütçelerimiz ve kalitemiz bunu uygun diyor. Ve doğru söylüyor. Fikret Orman'ın bu vizyonu Bilic'de de sirayet etti. O Liverpool maçları falan orada bir parlamalar oldu. Liverpool toplum i̇şte var abi. Orada Tolga yani? degaj yaptı, bürüşten döndü ya öyle mi olsaydı Sporting falan. Sporting Lisbon oldu falan. Tamam mı? Falan sonra. Yani aa Sporting Lisbon maçında da şu. Hep bir gelişmedir bunlar. Bir gelişme. Adım adım. Gelişme yani. Arsenal'dan, aksiyon. Arsenal maçına Aksiyon. Yani, vizyon var hı hı. ve bunun üzerine de aksiyon var. Üstüne Şenol Güneş. Üstüne Şenol Güneş. Şimdi Şenol Güneş'te de hareketler falan. Artık Şenol Güneş'e nasip olur mu bilmiyorum. Allah bilir. Ama böyle giderse, Fikret Orman'a nasip olurum onu da bilmiyorum. Ama bu vizyonla, bu kafayla, bu bütçelerle giderse Beşiktaş da elinde sonunda bir Avrupa Kupası alacaktır. Çünkü önce niyet edeceksin. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Evet. Hayatta ne yapacaksın önce niyet edeceksin. Niyet ettim namaz kılmaya, niyet ettim bilmem ne yapmaya. İşte efendim e, bugünkü yoga seansımızda şunu olumlandırıyoruz filan. Tamam Neyse. olumlandırmak muhteşem. Yani. Tamam mı? Ya bunu sen, niyet ediyorsun? Onu biraz sağ almazsan izleyicilerin şu anda sen şeyin üzerine al çünkü izleyiciler tamam. rahatsız olabilir. Takıntılı izleyicilerimiz tamam. olabilir. Sen takıldın onu anladım <gülüyor> da Mehmet <laughs> abi. <laughs> <laughs> Dolayısıyla niye ha niyet ettikten sonra da aksiyona geçeceksin? Yani sırf niyet etmekle kalsan hastalık oluyor bir işte o zaman. Bir rükû secde yani, tarafı olması abi, lazım bu işin. Ondan sonra yani. Yani. neyse onun ritüeli Tabii. yapılması gerekeni yoga ise yoga yapacaksın abi. Şeyse nefes terapisi ise onu yapacaksın. Hmm. Yok Nirvana'ya çıkacaksan Nirvana'ya çıkacaksın. Zaten çıktım mı? Neyse neyse inmez. ne yani? Onu yapacaksın. Şimdi o aksiyonu alıyor Beşiktaş. Şimdi eninde sonunda bu yolun sonunda kupa var. Bir Avrupa kupası olur. Bu sene olmaz, 10 sene sonra olur. Ama bu vizyon devam ederse. Bence çok güzel. Bir özel. ilavem var. Çünkü Galatasaray bize bunu gösterdi. Hiç, hiç itirazım. Hiç itirazım Sadece ilavem var. Serdar'ın dediğinin artık Galatasaray döneminde 28 sene öncesi olduğu gibi ekonomik bir boşluğu kaldırmayacak hali var. Beşiktaş'ın bu sene şampiyonluk konusunda bir puan gerilemesi var. Şampiyonluk adayı değil diyemeyiz. Beşiktaş bu sene şampiyon olduğu takdirde kasasına 5 ila 600 milyon lira para koyuyor. Hı. Senin dediğin o vizyonun sürdürülebilir olması için lig şampiyonluğunu bunu taçlandırmak lazım. Reklama gitmeden önce 88-89 sezonunda Galatasaray'ın kaçıncı olduğunu sordum. 88-89 sezonunda Galatasaray Başbakanlık Kupası finalinde 5. oldu. Tabii tabii 5. oldu. O sene çünkü o kadrolar, o endüstriyel hal. Belki dediğin çok doğru. O kadroda geldi geldi yıprandı. Eskidi zaten iki sene sonra dağıldı. İşte Yusuf abiler, şeyler, Tanjular, Prekaziler, İsmailler, şeyler, Erhan Önallar falan. Tamam o belki Galatasaray'da o oldu bilemiyoruz. Ee, ama 88-89 sezonunda Başbakanlık Kupası oynamak ligi 5. bitirmekle bu sene Beşiktaş'ın lig ikinciliği arasında böyle bir fark var. O yüzden Beşiktaş koşut bir şekilde ligi bitiremezse Serdar'ın daha sonra sözüne etmiş olduğu bu e, ekonomik değerliklerle, oyuncu alımlarıyla sıkıntı yaşar. Bir de borçlu Doğru. Yüzde yüz doğru. Evet. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne gidemediği ilk senelerde hemen ekonomik kriz yaşar. Bu gerçek. Ama benim bahsettiğim başka bir vizyon. Bugün Galatasaray Avrupa maçlarında şunu dedirtiyor mu bize Galatasaray? Şunu dedirtiyor değil mi? Ya Avrupa maçı ve Galatasaray. Ne olacağı belli olmaz Dedirtiyor. O yüzden Östersun'da bu kadar Beşiktaş, kıyamet kopuyor. Beşiktaş bize bunu dedirtecek. Dedirtmeye başladı. Yavaş yavaş onun Hı -hı. sinyallerini veriyor. Bunu dedirtecek. O yüzden millet şimdi şey diyor. Ne oldu Real Madrid'i yendi filan var ya. Yani Çok vasat yorumlar oldu. Şimdi oluyor. o onun sebebi şu. Konuşulur mu ya? Yani? Onun sebebi onun sebebi bu geleni görmeleri yani. O o Gelen alışkan, görülüyor. Ne geldiği görülüyor. Oluşan Çünkü alışkanlıktan Beşiktaş, korkuluyor Beşiktaş, şimdi. Beşiktaş Monaco'yu da deplasmanda yener, Porto'yu da yener. Kapanır 10 kişi, iki kontra atakla iki tane çakar gelir. Öyle yapmıyor, böyle yenmediler. Yapmıyor. Oyunla yendiler abi. Ders verdiler ders. O zaman, o zaman açta işte korkutursun. Hı. Ve dün akşamki maçın çok daha iyisini Porto'da oynadılar. Ya Beşiktaş'ın çok layıpsız zorlandı ya. Evet. Dün akşamki rahat rahat maçın harika yani. bir oyunu dün akşam olması gereken çok daha iyisini Porto'da oynadı. Dolayısıyla beni sevdiği için, ben de onu sevdiğim için değil ama Fikret Orman'ın Burada hiçbir şey vermediyse Beşiktaş'a ki statlarda şampiyonluk verdi, Vizyon bu vizyonu verdi abi. Yıldırım Bey de bir sürü şey vermiştir, 100 milyonlara para vermiş hı hı. ama Avrupa vizyonunu vermemişti. Bu vizyonu koyan, buna zorlayan, mecbur kılan, önce kendisini sonra ekibini, sonra hocalarını, sonra futbolcularını ve nihayetinde taraftarını inandıran Fikret Orman'dır. Böyle bu vizyonun bence. sonu eninde sonunda kupadır bak, eninde sonunda devam ettiği müddetçe. İnşallah e, Beşiktaş bir Avrupa Bu sene olmaz. Alacak. 10 sene sonra, 3 sene sonra neyse ama olur.